Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sekiz Aralık Pazar İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mutlu pazarlar arkadaşlar. Öncelikli olarak bugün iki tane yerli yarış programımız var ve ikisi de çiftler çiftler altılar var. Adana şablonu videonun sonunda yer alacak. İzmir yorumlarıyla hemen başlayalım arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve başlayalım. Ve bu arada pist durumları e, İzmir dışı olan arkadaşlarımız muhakkak soruyorlar, bakıyorlar. Tabii haliyle bakılması gerekir. Arkadaşlar bir cumartesi sabahı bir e, yağmur yağdı ama öyle aşırı bir seller sular değil. Zaten e, öğlenliğinde her taraf e, genellikle kuruydu ve e, parçalı bulutlu olsa bir hava vardı. Yani sıcaklık deseniz soğuk değildi. Yani normal sıcaklık. Yani e, eğer e, pazar günü yağış olmazsa pistten e, normal e, şeklini alır yani. Yani öyle onu da söyleyeyim ama pazar günü yağarsa onu bir şey diyemem. Çünkü şu anda ben programı e, cumartesi akşamı hazırlıyorum. Yani programın hazırlıktan iki üç saat sonra yağarsa vallahi bir şey diyemeyeceğim. Ben <laughs> hava durumunun yalancısıyım, meteorolojinin yalancısıyım, onu söyleyeyim. Gelelim bugünkü programımıza. Dediğim gibi günün birinci koşusu saatler on dördü gösterirken şart beş, dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum yarışıyla başlıyoruz. beş ve yedinin ekür olduğu, yedi safkanın yer almış olduğu birinci altılı ganyanın ilk ayağında ben iki nolu Eternal City, bu Tizway temsilcisi Berkant Gökçe ile yakalamış olduğu güzel performansıyla ve uzun mesafeler yatkınlığıyla ben bugün kazanmaya daha yakın görüyorum. Apranti kilo indiriminden de faydalanıyor bu isim. Ama en sert rakip gözüken de Kocakaya'da star olan bir nolu Beyond the Sea. Bu Victor Gallop temsilcisi bana göre en sert rakip konumunda. Yani iki ve bir birinci koşu için önerdiğim iki isim. Günün ikinci koşusu Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışına geldik ve dokuz safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman ben üç nolu Good King Of bir Victor Gallop temsilcisi, annede bir Gold bir gerçekten iyi bir kısraktı. Bir Royal Avşar temsilcisiydi bu da. Kocakaya start alıyor. Yarış hayatına üç tane yarışla başladı ve üçünde de ikincilik elde etti. Derece olarak da oldukça iyi, çalışma olarak da oldukça iyi. Bence artık hani böyle bir uygun rakipleri, güzel rakipleri var. Bayağı da güzel rakipleri var ama ben her şeye rağmen üç nolu Good King Of'u Kocakaya'da tek olarak geçiyorum. Evet. Üçüncü koşuya geldik. Yedili plasenin de başlangıç ayağı olan handikap on altı, dört yaşlı Arapların iki bin yüz metre kum yarışına. bir ve ikinin ekürü olduğu, altı safkanın yer almış olduğu koşuda ben üç nolu Gürselam, bu Tamer'in temsilcisi Enes Bozdağ'la son iki yarışını arka arkaya kazanarak bu yarışa fit durumuna giren bu isim bana göre bir aksilik olmadığı takdirde kazanmaya çok yakın gözüküyor. Ben de favori isim oldu üç nolu Gürselam ama sert rakip olarak da ekürler gözüküyor. bir nolu Muzatçan ve iki nolu Sağlamcan ekürüsü. O yüzden ben üç önce de olsa e, ilk safkanım ama dediğim gibi ekürlerde en sert rakip konuda, yani üç ve bir sıralaması.
Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıcı handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik ve on safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman e, yine güzel e, bir yarış bizi bekliyor. E, genelde böyle ikinci altılının ilk ayakları biraz böyle e, ters sonuçlar çıkabiliyor. Ben Altınoğlu Yiğithan'la başlayacağım. King of Trakya temsilcisini Mustafa Çiçek'le e, göstermiş olduğu güzel performansıyla bence bu safkan kazanmaya oldukça yakın gözüküyor. Evet, Altınoğlu Yiğithan, ben de Mustafa Çiçek'te ilk şanslı isim. Daha sonra beş nolu Brillant, bir Rocco de la Paz temsilcisi olan safkanla İbrahim Sefa Söğüt'le. Yine bu safkan da bu aralar kendini toparlamaya başladı. Son dördüncülüğü de fena değil. Bence bu safkan da burada oldukça etkili gözüküyor. Tabii dört nolu Bolt of Öke'yi de unutmak lazım. Bu Hot Chocolate temsilcisi Enes Bozdağ'da yine istikrarlı ve formda görüntüsüyle. Yani altı beş dört önceliğim ama bir ilave yapalım derseniz sekiz nolu Flashboy, bu Perfect Storm temsilcisi Onur Atmaca bomboş kilosuyla bence hata affetmeyecek bir konuda yetmiş bir günlük arada safkana bayağı yaramışa benziyor. O yüzden önceliğim altı beş dört, daha sonra sekiz on safkan. Günün beşinci koşusu handikap on dört, üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışına geldik. Evet, on üç safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığımız zaman ben on bir nolu Cool Power, bu Air Vice Marshal'ın güzel temsilcisi, oldukça uygun kilosuyla Halit Gökçe ile bu aralar çok güzel bir form yakaladı ve uzun mesafelerde çok etkili yarışlar koşmaya başladı. Son ikinci ve üçüncülüğünü ben çok beğendim. Bomboş kiloyu yakaladı. Henüz bir maiden safkan, henüz yarış kazanmamış bir isim ama büyük ihtimalle ben bugün bu safkanın potayı önde geçmesini bekliyorum. Çok güzel hazırlıklarıyla. O yüzden on bir nolu safkan küçük ve risk sevenler için bu ayağa alternatif de olsa bir banko adayım. Ama bu ayağa tek geçemeyenlere, rakip arayanlara da altı nolu Obi-Wan Kenobi, beş nolu Botman ve on nolu Batman Bey olarak önerebilirim. Önceliğim on bir, daha sonra altı beş on. Günün altıncı koşusu İzmir Çiftçileri koşusu. Bir kısa vade dokuz, iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik. Evet, bu altıncı koşuda ben dört nolu Klein, bu Kluger temsilcisi Nevzat Avcı ve Start Safkan, bu Sponza ekürüsü gerçekten kum piste çıkınca arka arkaya dört birincilik elde etti ve çok formda bir yirmi altı yetmiş bir gibi de çok güzel, mükemmel bir derecesi var. İşte en son yarışında baktı kimse liderliği almıyor. Aldım liderliği. Yanına hiç at sokmadan herkes yakalayayım derken bir buçuk iki saniyede fark yedi birden. Yani bence bu safkan oldukça güçlü ama güzel rakipleri var. Her şeye rağmen ben dört numaralı Klein'in Nevzat Avcı ile kazanmasını bekliyorum. Günün yedinci koşusu Bodrum koşusu var. Bir kısa vade handikap yirmi iki, dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre kum yarışı beş ve altının ekürü oldu. Bu koşuda ben bir nolu Darlo ile başlayacağım. Bu Özgüran temsilcisi Mustafa Çiçek'le her ne kadar altmış bir kilo olsa da bu safkan koşmuş olduğu gruplara göre yakalamış olduğu güzel formuyla ben bugün kazanmaya daha yakın gördüğüm ilk safkan oldu. Daha sonra üç nolu Uçan Yaprak, Uçan temsilcisi de Muhammed Bilgin'le son güzel birinciliğiyle, iyi hazırlıklarıyla yine en ciddi rakipler arasında. yedi nolu Holigan yine son yarışında ciddi rakipler arasında ikinciliğini ben çok beğendim. Bu Kazbek temsilcisi bugün uygun kilosuyla Kocakaya'da kesinlikle hata affetmeyecek gözüküyor. Tabii iki nolu Kaya Fatih'i unutmayalım. Bakın tabela dışı gözüken yarışları var ama koşmuş olduğu gruplar çok iyi. O yüzden Nevzat Avcı ile bence bir güzellik yapabilir. O yüzden iki nolu Kaya Fatih'i es geçmeyin. Toto'ya bakıp aldanmayın. Bu safkan yakar mı? Yakar. Aman dikkat edin. O yüzden ben bir üç yedi iki e, arasında bir yarış bekliyorum bu koşuda. Günün sekizinci koşusu Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışı ve sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman ben Altınoğlu Ghostfire, pardon, e, Mokita Han, Altınoğlu Mokita Han, Nativan temsilcisi Görkem Özçelik'te güzel bir form yakaladı. <clears throat> Güzel formuyla arka arkaya üçüncülük ve ikincilikleri beğendim ve çalışmaları çok e, canlı gördüğüm bu safkan. Ben de bugün biraz daha ön planda. Daha sonra yedi nolu Tendücan. <clears throat> Bu El Corredor temsilcisi Mert Uyar'la apranti kilo indirimden de faydalanan bu isim yarış hayatının güzel bir ikincilikle başladı ve güzel hazırlıklarıyla bugün oldukça şanslı gözüküyor. iki nolu Boke, Victor Pizza temsilcisi olan safkanda Mustafa Çiçek de yine grubun tecrübeli ismi ve son zamanlarda yakalamış olduğu formunda yükselmelerle bu yarışta iddialı gözüken bir diğer safkan. Son olarak da bir Kurtal Ekürüsü'ne ait sekiz nolu Speedy Soul bir B. Jersey temsilcisi olan safkanda Nevzat Avcı'yı da yine bugünün şanslıları arasında. altı yedi iki sekiz benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Günün son koşusu handikap on dört, üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışına geldik. altı ve on birin ekili olduğu on yedi safkanın yer almış olduğu bu koşuda önceliğim on nolu Türkan Hanım. Bu Orçun temsilcisi Muhammed Bilgin'le uygun kilosuyla ve bu aralar güzel bir form yakalamaya başlayan güzel çalışmalarıyla benim bugün kazanmaya daha yakın gördüğüm ilk isim oldu. on nolu Türkan Hanım. Daha sonra dört nolu Baş Süvari, bir Oymak Bey temsilcisi Alaaddin Künütük'le start alan safkanda bir kazanıyor bir boş geçiyor ama bugün bence kazanmaya da bayağı elverişli bir grupta koşuyor. Çünkü şansı bayağı var. dört nolu Baş Süvari'nin, beş nolu Spring Love bir Yılmaz Başar temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan. dört yarış koştu. dördü de birbirinden tatminkar. Kesinlikle bu safkan daha üst seviyeler yarışlarını seyredeceğiz gözüküyor. Daha sonra yedi nolu Tulipa bu turbo temsilcisi Nevzat Avcı ile start alıyor. E, çim yarışlarında bayağı etkili gözüküyor ama kumda hani koşar mı koşmaz mı? Valla orijinal olarak koşar.
Koşmaz değil. İbocan'ı şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu anne kanatı Can Kuş'un babası genelde çamur seven e, taylar veriyor. O yüzden yani e, çimde de kumda da bu safkanlar etkili koşar. O yüzden yedi nolu Tulipa'yı bence önermekte fayda var. Bir de on üç nolu Zeynep Hande. Uçan Bey temsilcisi İbrahim Sefa Söğüt'le. Yine bu safkanın da son işlerini beğeniyorum. E, henüz kum yarışı koşmadı ama orijin olarak tam bir kum orijine sahip. O yüzden ben bu safkanı da ilave edip bu aya on, dört, beş, yedi, on üç olarak önereceğim. Ama ilave edin derseniz yarış kalabalık çünkü sekiz nolu Ceylan Mazen, bir nolu Özgün Sultan ve üç nolu Reyhan Gelin olarak önerebilirim arkadaşlar. Hemen şablonumuza bakalım. İzmir şablonu, hemen arkasından da Adana şablonu yer alacak. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.